Meskispor, Anamur Muzspor arasında oynanan futbol maçında aşırı yağan yağmur nedeniyle oyuncuların yaşadığı zor durum kameralara yansıdı. Hakemin saha ve futbol koşullarını göz önüne almadan verdiği devam kararı ile oyuncular zor anlar yaşadı.
Anıl
Yoğun yağış ve sahanın çoğu bölgesinde biriken suya rağmen mücadeleyi bırakmayan futbolcular SUTOPU oynar gibi futbol oynamaya çalıştılar.
Akın ilerliyor. Akın maalesef bir top geride kaldı. Akın gitti. Artık <laughs> futbol maçından çok su topu izler gibi bir hal var. Şu an sanki izlenimi doğdu bende. Evet, Akın yerde kaldı. Anamur çıkmaya çalışıyor. Tekrar Akın. Akın. Akın ayakta durmakta zorlanıyor. Evet. Akın'ı gördüler. Akın oradan ilerleyecekti. Bir faul, bir kart çıkar mı? Bir kart çıkar mı bilmiyoruz.
Tabii ki son nihai kararı kendisi verecektir. Ama kulüpler şunu yapsa, hocam gerçekten ya sahaya çıksa, diretse, itiraz etse hakem de diyecek yani hocam bak burada bir sakatlık varsa sorumlu sensin. Hocam dedi yani
Hocam topu görür mü? Ali şimdi ekrana getiriyor da top resmen yüzüyor.
top
Yani
hocam dedi yani biraz da
hemen bizde 17 numarasıyla Arat da oyundan çıktı sevgili izleyiciler. Her iki takım da artık oyuncu değişikliği. Akın top geride kaldı. Akın gitti, top geride kaldı iki defa. Akın artık ne yapacağım dercesine isyan eder gibi. Akın topla değil de top Akın'la resmen oynar gibi bir şey söz konusu oldu. Evet, hakem
evet.
ortada kaldı top.
Topu kaldırmak suya bile kaldıramıyor biliyor musun? Artık zemin ne kadar ağırlaştı. Artık bunlara da ya bak şunlar yapılması gerekiyor. Hayır böyle şeyler su yok, top sürme mesela. Burada mesela.